Canlarım merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnanılmaz bir çorba tarifi. Lokantaların sır gibi sakladığı mercimek çorbası nefis, lezzetli ve bir o kadar da güzel olacak. İnşallah. Mercimeğimi 1 saat 2 saat kuru fasulye gibi ısladım. Suyunu 2-3 sefer süzdürdüm. Süzdürdükten sonra güzel yıkadım. Ateşe koydum. Köpüğünü sürekli aldım, gazını. Gazını aldıktan sonra koydum kaynamaya, karıştırıyorum. Pişince görüşürüz ama çok lezzetli lokanta çorbası gibi olacak arkadaşlar. Blender'dan geçirmeyi sevmiyorum canlarım ben bu çorbayı. Zaten bu böyle çırpıcıyla çok güzel oluyor. Köpüğünü aldım bol, yine köpükleri köpük bırakmadım hiç. Bir de et suyumuz vardı bu şekilde. Et suyunu atacağım içine. Klor falan değil. İçine attıktan sonra 2-3 diş sarımsaklı baharatlarıyla tatlandırıyorum. Et suyumu içine atıyorum bu şekilde. Böyle bir et suyum var. Onu içine atıyorum. Canlarım benim. Çok lezzetli, çok nefis. Lokantada yediğiniz çorbayla hiçbir farkı yok canlarım bunun. 1 kilo mercimeği ısladım. Onu alabildiğince suyunu koydum. Hala daha bak böyle köpüğünü almaya çalışıyorum. Et suyu koymama rağmen köpükleri çıkıyor canlarım bunun. Bu köpükleri alıyorum üstünden. Bu köpükler çünkü gaz oluşturuyor. O da ister istemez rahatsızlık veriyor. Bu da bir püf noktası. Canlarım. Göründüğü gibi bu köpükler gaz. Bunları almaya gayret ediyorum. Ha gayreti çıkıyor. Tadına doyamayacaksınız. Bakın bu şekilde yaparsanız.
Biraz kıvamı koyu geldi gözüme. Şöyle kaynatılmış sudan biraz su ekleyiverdim. Canlarım, çorbam olmak üzere. İnşallah umarım güzel bir video olmuştur. Buraya kadar bu videomu izleyip beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli, çok kıymetli. Beğeni tuşuna basın. Beğeni tuşuna basın, arkadaşlarınızla paylaşın, link atın sevdiklerinizle. Yani beni biraz böyle yükseltin arkadaşlar. Bir şey daha söyleyeceğim. Dökmedim suyunu da size bunu da paylaşmak istiyorum. Böyle yıkadım, kaynattığım suyum var. De kullanmadığım bir demliğin içine kaynattığım suyu soğuttum. Buna biraz su ekleyeceğim. Çiçeklerimin diplerine koyacağım. Gübre niyetine canlarım. Bunu bile zayi etmiyorum. Çok faydalı, çiçekleri coşturuyor. Herhangi bir çiçeği olursa olsun ama sulandıracağız bunu. Olduğu gibi dökmeyeceğiz. Çiçeklerimize azar azar vereceğiz bunu. Bunu buraya bırakıyorum. Canlarım, et suyu koyduğum için çok azıcık bir tereyağısı sade baharatlarını kızdırabilmek için tavama tereyağısını aldım. Onu koyayım. O erimeye dursun orada. Tat şey kaşığıyla, baharat kaşığıyla 4 kaşık nanesini koydum kepçemize. Hiç maydanozu naneyi yakmıyorum. Şöyle üstüne bu şekilde cos. Tuzunu da atmadım. Tuzunu alacağıma yakın koyacağım. Neden? Çünkü salça da koymayacağım. Tuzunu baştan koyarsam sertleşecek ve pişmeyecek kolay kolay. Şimdi tuzumuzu da ekliyoruz. Kaşığım küçük, yani 3 kaşık koydum ama kaşığım küçük. Arkasından şöyle bir tatlı kaşığı kadar kimyon.
Şimdi şöyle yine bir kaşık kadar kekik tuzunu ilave ettik. Şimdi karıştırıyoruz. Asıl bomba bundan sonra lezzetinde. Sarımsak, kimyon, kekik, nanesi bir bomba oldu arkadaşlar. Lezzet, lezzet kaynıyor burada şimdi. Bu kadar süper oldu ki. Akışkan, blenderdan geçirmiş gibi. Blender'ı kullanmıyorum hiç çorbada. Bu şekilde lokanta çorbası gibi. Umarım çok güzel oldu. Siz de beğenirsiniz. Beğenirsiniz. Denemenizi isterim. Konuşamadım. Denemenizi isterim bu tarifte. Umarım seversiniz siz de. Canlarım, karabiber, pul biber koymadım. Çünkü onları arzuya göre siz masanızda koyabilirsiniz. Limonu işte atıyorum, karabiberini masada koyarsınız. Tuzuna tadına baktım. Çok güzel olmuş. Umarım siz de denersiniz. Beğenirsiniz. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Çünkü piştikten sonra önce bir kase çorbamı içeceğim. Canlarım, çorbam oldu. Pişti. Her şeyini koyduk içine. İçine koyduğum malzemeler: 1 kilo mercimek, bir orta boy patates, 4-5 diş sarımsak. Bunları kaynarken koyduk. Baştan 1 kilo mercimeği ısladım. 2-3 sefer yıkadım. Bir taşım yıkadıktan sonra, 3 suyun arkasından yıkadıktan sonra bir taşım kaynattım. Onu da tekrar süzdürdüm. Tekrar soğuk suyla ocağa koydum. Ocağa koyduktan sonra kaynadıkça köpüğünü aldım. Kaynadıkça köpüğünü aldım. Ve mercimeğimi, çorbamız pişmiş oldu. Bu tarifte yaparsanız lezzetine doyamayacaksınız. Süper bir, gerçekten süper bir lezzet. Lezzetli oldu. Sıradan bir mercimek çorbası gibi görünür ama lezzet. Lezzetli arkadaşlar. Canlarım benim. Bu şekilde mercimeğimi çorbayı şöyle alıyorum. Et suyu koydum içine. Şimdi bunu afiyetçesine yiyeceğim. Biraz soğumasını bekleyeyim.
Biberimi de aldım yanıma. Şimdi içine acı biber doğrayacağım. İçine çünkü koymadım, herkes yediği kadar. Onu da balkondan topladım. Allah'tan o balkondaki biberler beni kurtarıyor. Seviyorum, bir de acıyı çok seviyorum. Acıyı o kadar seviyorum. Şu bıçağım dursun şurada. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel Allah'ım. Canlarım, bu kadar güzel olmuş ki çorba. Umarım denersiniz. Gerçekten çok lezzetli. Bir de acı biberle. Bir de canlarım, sabah kahvaltıda ben mercimek çorbasını çok seviyorum. Sabah kalkıyor olduğu zaman, yaptığım zaman mercimek çorbasını eşim de seviyor. Ve kalkıp bunu içip işe gidebiliyoruz. Çok güzel, lezzetli. Umarım beğenirsiniz. Ben çorbamı yemeye devam edeyim. Hepinize selamla, sevgiyle, saygıyla Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şu son ekmeğimi Canlarım, hepinize teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, beni yalnız bırakmadığınız için. Herkese teşekkürler, sonsuz teşekkürler. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.